Evet, yayındayız. No no no. No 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 no. Bla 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 bla. Arkadaşım bana vuruyor. Çünkü biraz otistiklik mislik var. Sümük. Tamamdır. Minecraft'a girdik. Büyüttük ekranı. F11 açtık. Buradan da şeye girek. Bla bla bla.
Selamünaleyküm. Ne oluyor burada gençler?
Ne oluyor?
Ateş yaktık.
Bla bla. No no no. Elimizde yok başka çare. 89 elimde yok başka çözüm. No no ama ben vay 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 vay. Elimizde yok başka çözüm. Çözüm. Bla bla bla. Evet arkadaşlar, biz okula geç kalacağız arkadaşlar. Saat 11 biz yayın açıyoruz. Evet arkadaşlar, biz okula geç kalacağız arkadaşlar. Bugün de böyle bir montaj yaptık. Neyse. Deniz 4K geldi mi? F11. Deniz konuşsana. Niye sesin gelmiyor? Deniz. Deniz. Abi Deniz'in sesi niye gelmiyor?
Deniz. Şşt, şşt. Konuş lan. Kendi bilir. İki like var. Kim acaba diğeri? Şöyle madene gidelim. Hatta ben alan yapacağım. Kasabadan bir çıkayım da. F3G yapayım. Tamam, bura bizim. Bura bizim. Bura bizim. Burada bizim. Burada bizim. Ama burada bizim. Biz buradan aşağı kazarız. İyi kazarız ha. 3 like. Gelenler chat'e bir şeyler yazsın ya. Birlikte sokaklar. Cidden. Havalar sokaklar. Nerede sokaklar sana mecbur. Bir tane aldım Denizcik. Top. Bir tane lazımdı. Lollipop. Burada sokaklar hızlı darlar, buna mecburlar. Selam selam selam. Selam beyler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. 100 abone olmayı hedefim var. Videoya gelebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 100 abone olma hedefim var. Tam 11 abone kaldı. Burada sokaklar hızlı ve darlar, paralar memurlar.
Olamaz buralar. Burada sokaklar hızlı ve darlar. Manyak mısın abicim? Oğlum beni ara diyorum. Kanalıma abone ol. Belki ararım. O da belki. Var memurlar. Sana diyorum. FPE. Edward FPE. Kanalıma abone olursan sevinirim. Kanalıma abone olursan 100 abone olmama tam tamına 10 abone kalacak. Tamam, 11 abone lazım. Destek olursan sevinirim. Ve sunucuya da gelebilirsin. Burada sokaklar hızlı ve dar. Hayvan gibi kazı yapmamız lazım ya. Ah! Lan lanet olsun ya. Abi bura çöp olmaz. Oğlum bura olmayacak ya. Of. Şimdi gel bir daha kaz ya. Bura başlıyor. Burada başlıyor. Tam bura iyidir. Buraya abi, buraya yapak. Ben bir şuraya claim alayım. Mecburum abi. Bak. Pezevenge bak bak abi. Burada sokaklar hızlı dağlar kovalar memurlar. Ya Deniz, sendeki kafatasına ben. Ya nasıl bir kafatasın var lan? Şuraya ben bir bakayım. Buralar komple diyorsun. Hemen biraz ilerleyeceğiz.
Burada sokaklar benziyor. Oha, buralar var mı? Oo. Oraya acil almam lazım. Hayır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13. Burayı açabiliriz. Nereye kayboldu bizim kasaba? Yine düştüm düştüm kararmış. Tam bura var. Şurada. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Buraya hayvan gibi kazarız ha. Burada var mı? Burada yok. Bir dakika beni çekin bakayım. Ha neyse bu zaman siz ya. Ya düz alan bulamıyorum zaten. Korkuyor musun amına? Bu kadar da olmaz ya. Ha burada kapalı. Bir dakika.
Recep amca, her şey için teşekkürler. İki arkadaşımla ev tuttuk. Daha önce söyleyecektim ama vedalaşmalardan hiç hoşlanmam. Bence sıkıntının tek sebebi yalnızlık. Seni koşulsuz sevebilecek bir...
Ah neredesin sen? Yine düştüm düştüm.